Evet, şimdi Yıldız Parkı'na, Yıldız Korusu'na geldik. Yıldız Parkı bin altı yüzlü yıllardan beri İstanbul'un en büyük yeşil alanlarından biri. Eğer siz de şehrin kalabalığından kaçmak istiyorsanız ve uzağa gitmek istemiyorsanız İstanbul'da Yıldız Parkı'na gelebilirsiniz. Yıldız Parkı Beşiktaş ve Ortaköy'ün arasında yerleşiyor. Biz de şimdi Yıldız Parkı'nı gezeceğiz. Yıldız Parkı'nın içinde neler var? Yıldız Korusu'nun içinde neler yapabilirsiniz? Eğer çocuğunuzla birlikte geliyorsanız burada çocuk oyun alanları var. E, ailenizle birlikte geldiniz diyelim. Yemeğinizi evden getirdiniz, kahvaltınızı evden getirdiniz. Burada banklar var. Böyle güzel tabiatın koynunda oturup orada yemeğinizi, kahvaltınızı yapabilirsiniz. Aynı zamanda eğer yemek getirmediyseniz hiç sorun yok. Çünkü burada çok güzel mekanlar var, köşkler var. Orada hem kahvaltı yapabilirsiniz, hem yemeğinizi yiyebilirsiniz. Daha sonra yürüyüş parkurları var. Oradan yürüyebilirsiniz. Spor aletleri var. Yani bir gününüzü burada rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Yıldız Parkı'nın en önemli simgelerinden biri olan Malta Köşkü'ne geldik. Malta Köşkü Sultan Abdülaziz tarafından Malta'dan getirilmiş, o dönemde Malta'dan getirilmiş taşlarla yapılmıştır. Adını da buradan alıyor Malta Köşkü. E, tarihte birçok olaya sahne olan Malta Köşkü'nü sizlerle birlikte gezeceğiz biz de şimdi. Asma Köprü'nün oradan buraya yürürken çok güzel bir manzarayla karşılaştık. Gördüğünüz, arkamda gördüğünüz e, gölün kenarından geçtik. Gölde hem su hayvanları var hem de ördekler var. Poster ekibi olarak bu hafta Yıldız Parkı'na geldik. Her hafta yaptığımız çekimden çok keyif alıyoruz ama burası da çok keyifli. Gerçekten çok keyif aldık ve sizlere de tavsiye ediyoruz. Hafta içi de gelebilirsiniz, hafta sonu da gelebilirsiniz. Fakat hafta sonu çok kalabalık oluyor. E, tabiatla baş başa kalmak istiyorsanız hafta içi buraya gelip bu güzel manzaranın, bu güzel parkın keyfini çıkarabilirsiniz.